Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de dışarı çıkıyoruz.
Ne kanalı la?
Ya bırak ya.
Ver şunu. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Tiflis sokaklarındayız. Geçen seferde tek başıma gibiydim. Bu sefer yine yanımda ekip arkadaşlarım var. Onlarla beraber gezeceğiz. Sabah kahvaltı hazırladım ben onlara ellerimle ama sağ olsun arkadaşımız vurdum duymazlık yaptı. Hatır saymadı. Gönül koymadı. Gönül koydu.
Çok güzeldi, çok.
Yalan atma. Bitirdiniz doğru la.
<laughs> Bitti yani.
Bitirdik.
Yani en son baktı parmağını yiyordu Yunus. Ya bir şeyler yapıyordu. Şimdi Tiflis sokaklarını gezmeye başlayacağız. Dur ön kameraya çekeyim ya. Arka kamerayla çok göremiyorum. Tiflis sokaklarını gezeceğiz yine. Ben buraları gezdim de nereye gidiyoruz?
Şu an teleferiğe gitmeye çalışıyoruz. Yerini biliyor muyuz?
Teleferiğe buradan sağdan düz gideceğiz.
Sağdan.
Hop, geçelim. Avrupa medeniyet kardeşim, medeniyet. Bunların hepsi medeniyet dostum. Şimdi Türkiye'de olsak biz Türkiye'de olsak ölmüştük şu an.
Bir bunlar fazla gibi sanki bize ama.
Aa, burada da bir dedemizin heykeli var.
Bilen var mı şuna?
Dayak istiyorsun herhalde. Şöyle bir dedemizin heykeli var. Önemli biri herhalde. Yani derenin karşısına kurmuşlar. Yanında kilise var. Öyle gösteriyorlar. Önemli biri herhalde. Ne diyorsunuz bu duruma? Önemli midir sizce?
Bence önemli. Heykeli yapılacak kadar önemli demek ki.
Ya burada herkesin heykeli var. Bir bizim yok.
Bizimkine de.
<laughs> Şimdi yolun karşısına geçmemiz gerekecek ama buranın kırmızı ışığı biraz çok çok uzun sürüyor. Teleferiğe mi bineceğiz bugün?
Dur teleferiğe binelim, ondan sonra şehre gidelim.
Karşısı şurası devlet binası gibi bir şey galiba. Ne olduğunu ben de tam çözemedim. Biraz yaklaştırayım. Burası devlet dairesi gibi bir şey. Kırmızı yandı karşıya geçebilmemiz için. Ama sağ taraf var. Gel gel. Bu nereye gidiyor?
Ne güzel geçti ya.
Şimdi
Adam geçti vallahi.
adam geçti, trafiğin içine gitti. Muhtemelen biz de geçemeyiz burada.
Kaldık burada.
Ben geçen o karşıdan geçtim, gel. Aynen. Çünkü buradan gelen arabaların hepsi sola dönüyor. Hayatını kurtardım.
Ya. <laughs>
Bana bir can borçlusun.
Can Polat.
Vay Can Polat'a. Bak bir daha kurtardım, yeter.
Ya yeter artık.
Şimdi karşıya geçeriz.
Geçelim.
Karşıdan o taraftan geçsek daha kolay. Çünkü öyle bir yerdeyiz ki karşıya geçmek imkansız gibi bir şey burada.
Şey göstermiş miydik?
Ha, kiliseyi ben... Ya her tarafta kilise var burada artık ya.
Kilise böyle bir katedral mi kilise mi oluyor bunlar? Ne oluyor? Ben de çözemedim ki. Hani yapıları çok üst düzey yapıları var adamların. Şimdi burada bekleyeceğiz. Buradan karşıya gideceğiz. Ama buranın ışığı çok çok geç yanıyor.
Şık.
Evet. Neyse ben birazdan tekrar açarım kamerayı. Teleferik alanına geldik. Öyle bir süre sıra var. Süre diyorum bayağı bir. Şöyle şurası. Komple teleferik bekliyor. Biz ne kadar süredir bekliyoruz teleferiği?
Yaklaşık 15 dakikadır bekliyoruz.
Aynen. Arkaya doğru döndüğümüzde de şöyle bir sırası var. Duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Ama bekliyoruz ama fiyatını dahi bilmiyoruz yani. Bakalım. <laughs>
Kaç liraya olsa binersin?
Yani bir 5 liraya kadar bence.
Aynen, kişi başı 5 liraya.
5 lira.
Evet.
Ben size geçenlerde 30 liraydı şeydeki o çok çok uzundu ama bunun kadar değil de.
30 liraysa abi İzleriz dışarıdan ya.
O kadar sıra bekledik, bineriz herhalde.
Yok abi, yok ki.
Vallahi bilmiyorum. O kadar pahalı bir yerse de bu kadar sıra da o. Bir yere de fiyat da yazmamışlar. Bir yere fiyat da yazmamışlar ya ilginç bir şekilde.
Az abi politikaya karşı. Yazman lazım orada. Hatta girişi yazman lazım.
Aşağıda 2,5 yazıyor ama o Gürcistan vatandaşına ait olabilir.
Sikerim.
Tarih.
Neydi? Gürcistanca konuşalım hemen. Kardikale miydi? Neydi? Bir şeylerdi de ben unuttum. Gürcü kelimeler öğrenelim hemen. I'm from Georgia, man.
Tabii canım.
But I don't know language Georgia because I'm live it in English.
Bunun bir de dönüşü var ha.
Ne?
Dönüşü.
Buradan ödediğinde gidiş geliş ya.
Yok ya, gidiş dönüş.
Gidiş geliş mi? Ha iyi.
Ha. Yuvarlarım kendimi oradan aşağı.
<laughs> Şey mi, çay poşeti mi bu?
Yuvarlarım kendimi aşağı. Bir tane çay şeyi buluruz herhalde. Onun içinde.
Oradan aşağı kayacağım böyle.
Aa, bedava. Benimkini siz mi ödüyorsunuz şu an?
Evet. Sponsor olduk adamın.
Bak ya, Türkiye'de sponsor bulamadık. Geldik Gürcistan'da içerik çekmeden sponsor bulduk. Orada 2,5 bir şey yazıyor da tam çözemedim ben. Sorry, cash only diyor bir de.
Bak orada yazıyor.
Seven lari 7 lari yapıyor.
Bir.
Gidiş geliş.
Ha gidiş geliş. 3,5 yani.
Just one person. Seven. Seven çok ya. Abi 7 çok ya.
Yani
Ya bir şey olmaz, ben size TL olarak hallederim.
Abi önemli olan o değil. Elimizde nakit bitiyor.
14-21 lari. 20 ver, 1 ver. Öyle halledelim.
Dur.
şey yok mu
Şu an
7 9 çıktı.
sende?
Ben de şu an 9 çıktı.
20'yi ver.
Tam şöyle.
12 var mı? Tamam ver.
20.
21. Al şunları da.
7 liraymış arkadaşlar. Gelirseniz bilginiz olsun. Kadın arkaya bir yere gitti de.
105 lira yapıyor kişi başı.
Three person. Yeah.
Three.
If you are three people, it's 17.
Ha, indirim yapıyor şey. 7 3 kişi olunca
Aa, ne güzel lan.
ha 17 oluyor 7 olunca.
Because you one card for
Ne güzel. Ha?
Evet, tamam.
three people.
Thank you. Kanka şu bozukları alsana ya. İstemiyorum ben bunu.
Niye?
Valla indirim yaptılar 3 kişi binince 17 liraya düştü.
Sevmiyorum kanka ne? Çantanın bir şeyini alsana kanka. Bu düşer bende.
Şimdi kanka üçümüz de bu kartla bineceğiz. Şimdi yavaş yavaş artık içeri doğru geçiyoruz. Abla da burada sözde güvenliğimiz. Şöyle göstereyim. İçeride film izliyor.
Güzel iş.
O ne?
Metro Money Kart.
Ha.
Burada Tiflis'teki metro ağlarını görebilirsiniz.
Şehir nerede burada? Garip. Bir de ha Metro Money Kart da verdi bir de üzerine.
Evet.
Kart sistemi olmasa her gelen istediği kadar varsa bu kadar parayı da biz kurtarsak daha iyi olmaz mıydı?
Aynen, daha ucuz.
Ha. Şimdi sıra bekliyoruz ya. Şimdi teleferik geldi, sıra bizde. Yaklaşık ne kadar dinlendik? Ne kadar bekledik?
Yavaş yavaş hemen uçmaya başladım.
Abi, ne kadar bekledik yaklaşık teleferik için?
25 dakika kadar bekledik.
Daha fazla.
Daha fazla oldu.
Daha fazla. Tiflis'i kötüleyelim hemen. Beş para etmez şehir. Gelmeyin boşuna arkadaşlar.
Kapı kapatmadan gitmiyoruz değil mi?
Sonra bana bile diyorlar bak.
Kapı kapanır herhalde.
<laughs> Kapanır ya. Çok çok ölürsün. Ben bir şey demeyeyim. <laughs> Ben bir şey demeyeyim. Bak bir de ben Türkiye'yi kötülüyorum diyorlar falan. Aa bak Tiflis'i de kötülüyorum abi.
Genel olarak zor.
Genel olarak ben hiçbir şeyi sevmiyorum abicim. Benim işim sevmemek. Ben sevmeyeceğim ki daha iyisini yapsınlar. Şimdi bir anda hızlandı.
Uçuşa başladık.
Yağmur da başladı zaten tam çıkarken. Abi Boztepe olacaktı. Şimdi Boztepe'ye çıkıyorduk teleferikte. Ne alaka burası?
Eyüp Sultan'a çıkıyoruz.
Ha, Boztepe bizim neyimize yetmiyor.
Sallayayım mı şeyi biraz?
Boztepe bizim neyimize yetmiyor bak şöyle. Yüksekten korkuyor musun?
Biraz. Sallamayın yani.
Kapıyı açmaya çalışıyorum. <laughs>
Lan aşağı atar mısın?
Ben mi?
Kaç paraya?
1 milyon izlenmeye atlarım. <laughs> Ölmeyiz ya herhalde, çok yüksek değil. Adam 75 metreden atlıyor, ölmüyor. Eğer buradan atlayıp ölürsem de hani Azrail'e de yazıklar olsun kardeşim.
Bak biraz sallamaya başladım.
Araya şey atmadılar, dua etsen.
Abi hızlı çıkar korku.
Yamaç paraşütü falan var mı burada, yapalım? Gelmişken yapalım değil mi?
Gelmişken.
Servis karta genelde şuradan kalkıyor.
Ay yapma.
Gelmişken yamaç paraşütü de yapmayalım mı?
Why not?
Why not?
Bak şurayı göster. Şeyde paylaşmıştım. Buradan da güzel göster.
Hı hı. Ben post olarak paylaştım orayı. Yukarıda ne var?
Kale mi abi?
Aa, kale burası. Bence burada biraz bir gezinelim. Bir saat kadar. Sonra geri döneriz.
Bir saat kadar.
Evet.
Sen çekiyorsun değil mi? Sen montajlıyorsun bunları.
Videoyu ben çekiyorum, arkadaşım editliyor.
Ha, yapalım mı?
Part 1, part 2 yaparsın ya. Uğraştırma beni.
Part bir şey en son atarım 2,5 saat tek video. <laughs> Upload yapana kadar bir yıl geçer. Bir de buranın altyapısı da çok kötü. Bir de üzerine Türkiye'ye gidip Türkiye'de upload'a kalkarsam ben onu.
5G istiyorsun.
Bayağı bir yukarıdayız ya. Şöyle göstereyim. Bir de şu camları da değiştirin ara ara ya.
Evet. Manzarayı görenler için.
Ha, Boztepe'de yazı yazmışlardı üstüne. Bak sıra burada da var.
Kusuyormuş gibi yapayım millet korksun.
Bunlar binmişler zaten ya. Kart sende değil mi?
Yeah.
Bak yürüyerek de çıkılıyormuş buraya.
Abinin sesini duyuyor musun?
Abi mi abla mı ben onu çözemedim. Ben abimi ablamı çözemedim.
Bence abi.
Vallahi eğer o ablaysa ben de ablayım. <laughs> Ben daha büyük ablayım.
Adam
Kadir'i rehin aldı.
Kadir gel oradan gel Kadir, Kadir gel oradan gel Kadir buraya. Kadir orada abimiz var bizim Kadir.
Dayının vloguna katıldım. Konuk oyuncu.
Kadir abimiz var orada ya. Duymadın mı kadının ses tonunu?
Kadın mı?
Harbi mi? <laughs>
Burada şahinler var. Ben onlarla fotoğraf çekildim ya. Bak yavşak ya bana vurdu ya.
Kaç lira verdin?
Tazminat havası erkeği.
Bana vurdu ya. Başlarım abi çekeceğiniz fotoğrafı. Yukarıdan
Kanka bekle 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 bekle.
Tiflis'in manzarası bu şekilde. Gözükmüyor kardeşim.
İkileri ver diyor.
Gözükmüyor.
İkileri ver.
Ama yine de çek.
50 lira kardeşim o.
<laughs> Kanka bekle, alternatifimiz var bak. Bakacak mısın sen de?
Siz de bakın.
<laughs> Siz de bakın. Nasıl?
Tiflis'in manzarası bu. Anıtlar neredeydi? Anıtlar şu karşıda. Bak tam uzak. Hani şöyle göstereyim, yakınlaştırayım. Daha ne kadar yakınlaştırabileceğim. Anıtlar tam şu an gösterdiğim bölgede. Old şehir dediğimiz kısım burası. Öyle Tiflis böyle genel olarak. Ha geldik, gördük, gezdik. Ne diyorsun kardeşim Tiflis hakkında?
Burası Hristiyan Karadenizlilerin yaşadığı bir yer anladığım kadarıyla. Yine yapı stoğu çok fazla. Yine beton her yer. Aynı Karadenizli insanlar gibi bizdeki. Ama güzel.
Karadeniz'de daha seyrek ya.
Ben beğendim. Daha yayvan olmasını beğendim şehrin. Daha yatay mimari.
Karadeniz'de daha seyrek ya yapılar.
Güzel ya.
Burası kadar değil. Evet. Kaldırmıyor şehir kardeşim. Kaotik bir yapı.
Ha.
Abinin saçı nasıl oldu?
Şey İsrail yapabilir.
Ha. Şu neyi göstereceğiz abi? Linç yeri sonra.
Bukleli saçlar.
Saç nasıldı ama ya?
Evet.
Sadece failler uzun.
Onlar da sünnet.
Sünnet.
Şöyle diğer milletlerden ayrışmaları için onlara emredildiğine inanıyorlar. Saçların şöyle yan taraflarını bukle bukle bırakıyorlar. O da Yahudi oldukları anlaşılsın diye.
Kumda kahve miydi o? Hot wine kokusu aldım ama kumda kahve gözüküyor.
Şey, adını bilmiyorum. <laughs> Kestane mi gördün? Canın mı çekti?
Evet. Evet. Şimdi burada ne var? Biz niye çıktık buraya?
Hediyelik eşya var. Kale var. Kaleyi gezeriz.
А им нужно сегодня.
Hediyelik eşya. Bebek alalım mı sana?
Labubu. Nerede Labubu nerede?
Labubu yok. Bebek var. Alalım mı?
Ya sen ne tatlı bir kız.
Sarışın var. Berkay'ı alalım onu.
Barka. Berkay he. <laughs> Çok güzel ya. Gürcüce.
Berkay, ha Yunus. Yunus'tu değil mi?
<laughs> Çaktırmadım ama.
<laughs> Yunus'tu değil mi?
<laughs> Ben de diyorum Berkay ki.
Olabilir abi. Orkun Işıtmak'ın bile bazen videolarında isimler karışabiliyor. Onun kurguladığı bir videoda isimler karışabiliyorsa benle de karışabilir. Aa, boks makinesi. Vuracak mısın?
Ben haddimi bilirim ya. <laughs> Vuramam öyle.
Aa, ben makineyi kırarım. Makinenin parasını ödeyeceksen vurayım.
Oh.
Ha.
Perfecto.
Bu bir elinde şarap, bir elinde kılıç. Şöyle de yine bir heykelleri var bunların.
Malhe.
Ağaçlardan gözüküyor. Peki bu heykelin hikayesi ne kardeşim?
Abi şehrin koruyucularından hemen anlat.
Milattan önce 4. yüzyıl.
Evet, dinliyoruz.
Henüz buralar dutluk. Kimse yaşamıyorken burada bir hanımefendi yaşarmış. Kendisi hep bir çocuğu olsun istermiş. Sonunda bir çocuğu oluyor ve onun adını Gorci koyuyor. O gün bugündür o çocuğun getirdiği, bu topraklara getirdiği bereketle burada birçok çocuk doğuyor. Ve sonunda
Peki çocuğu kimden oluyor?
o Meryem Ana gibiymiş kadın. Çocuğu kendiliğinden olmuş.
Meryem Ana.
Sonra işte mübarekliği de oradan geliyor ya. Sonra kutsanmış bir millet doğuyor o nesilden. Adları da Gürcüler oluyor.
Gürcüler mi oluyor bunun? Gürcüler mi kutsal? Kutsanmış halleri mi bu?
<laughs> Hikaye <laughs> inandırıcılığı hiç yüksek olmayan hikaye, lütfen itibar etmeyin.
Ha. Kutsanmış halleri buysa kutsanmamış halleri. Evet,
Abi peki kabri neden burada? Yani heykeli burada. Çünkü tepeyi görüyor, tepeden görüyor. Şehri görüyor ve şehri kutsamaya devam ediyor. İşte bu yüzden.
senin hikayeni dinliyorum.
Benim hikayem mi? Abi kadın tabii tabii.
Yayan Torun'la bilinmeyen gerçekler.
Abi bu kadın arkadaşımızın dediği gibi çok uzun bir süre çocuğu olmuyor. Ama ondan sonra araştırıyorlar şifa, böyle tedavi falan filan. En son diyor ki ben diyor hayatımı diyor madem benim çocuğum olmadı diyor. Ben çocukları gözetmekle uğraşacağım diyor ve hayatını buna vakfediyor. Gürcistan'da birçok yetimin kendisinin elinde büyüdüğü söyleniyor. O yüzden buraya heykelini yapıyorlar.
Ben inanmadım. Siz inandınız mı? Bilmiyorum. Heykel böyle. Arkadan görüntüsü bu.
Elinde kılıç varmış ama. <laughs> Şu an
Arkadan bakıyoruz da kılıç da bize sıkıntı da yaratabilir bu. Ön tarafa geçelim. Ön tarafa çıkılıyor mu?
şuradan gidilebiliyor galiba.
Şuradan bir geçelim bakalım. Heykel o kadar yüksek ki Yukarı baktığımızda tam net göremiyor.
Heykelin adı Gürcistan'ın annesi heykeliymiş.
Gürcistan.
Yani buradaki toprak ana gibi bir inanış var sanırım. Ülkenin koruyucusu, daha anaç yanını temsil...
Yeni yalanlar yükleniyor.
Ya <laughs> yalan değil arkadaş. Çıkarımda bulunuyorum.
Heykelin ön tarafını göstereyim de nasıl göstereceğim bilmiyorum.
Siz yine araştırın da.
Çok yukarıda. Ben kafamı kaldırıp yukarı bakıyorum. Ki ben 2 metreyim.
Yok, yandan gördüm arkadaşlar, o kadar değil. <laughs> İki falan yok. <laughs> 1.80.
80 mi?
Evet.
90 kardeş. Hatta 91.
Gürcü müzikleri çalıyor.
Ya santimetre değil de başka bir uzunluk birimi kullanıyorsan.
Az önce Azeri şarkıları çalıyordu. Değişiyor kardeşim. Birazdan Araplar gelir, Arap çalır. Dün değil evvelsi gün Barış Köprüsü'ne bir çıktım, Arapça çalıyor. Ya dedim bari burada bırakın. Bu Karadeniz'i bırakın bari. Tamam, o bir Karadeniz'i aldınız. Şimdi şehir manzarası hakkında ne düşünüyorsunuz?
Dediğim gibi yayılmış bir kent olması gayet güzel bir manzara sunuyor.
Tamamdır. Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani belli başlı yapıtları.
Tamamdır. <laughs> Şimdi
Sen ne düşünüyorsun sevgili Yayan?
<laughs> Tamam, alalım kamerayı.
ben hiçbir şey düşünmüyorum. Çünkü şehir bombok bir şehir desem inanmayın. Ya belli başlı yerleri çok nizami yapılmış. Hristiyan inancını temsil ediyor ama belli başlı yerlerinde de Rus esintilerini görmeye devam ediyoruz hala. Mesela evet.
Sovyet esintileri var henüz.
Ki zaten şehrin o bir kısmında Sovyet binaları halen kullanılmaya devam ediyor ki bizim de kaldığımız bina bir Sovyet yapımı. Hatta bugün suyumuz kesildi.
O kadar soğuk.
Ey Tiflis Belediye Başkanı.
Sen kimsin ya?
Biz gelmişiz buraya tatile. <laughs> Söyleyeyim mi? <laughs> Söyleyeyim mi? Evdeki var ya.
Hayır hayır hayır.
Ne?
Hayır.
Hayır, hayır.
<laughs>
Tatile geldik, eğlendik, güzel yemeğimizi yedik. Yani geziyoruz. Bak biz burada turistik bazı işte kalıntıları falan ziyaret etmeye çalışıyoruz. Size turizminize katkı sunmaya çalışıyoruz. Ya olmaz böyle ya. Su kesintileri falan olmaz. Hoş olmuyor. Hani hoş olmuyor.
Bizim evdeki suyu açın. Tamam, şehrin suyunu kesin de bizim evdekini açın. Bak dereyi eve bağlarım. <laughs>
Zor durumlar yaşıyoruz. <laughs>
Yok, senin için kolaydı, bize zordu.
Doğru.
Neyse tamam, devam ederiz sonra. Bu Korelilerin pandası. Bu da bizim pandamız. Bu da panda yaveri.
Ya yürü git.
Şimdi biz geze geze gece ettik. Hani zaten geç çıktık. Kaçta çıktık? 3'te falan çıktık. Geze geze biraz ilerledi saat. Ki boş boş sokaklarda yürüdük sadece. Hiçbir atraksiyon da yaşamadık. Bak bak, iki panda yan yana geldi. İki panda yan yana geldi. Aa, Çalsak fark ederler mi?
Abi. Güzel olmuş lan.
Çalsak fark ederler mi?
Ya beni de çek, ben de istiyorum.
Şimdi ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Bekle, videoyu kapatıyoruz ya.
Tamam kapat.
Bugün de bitirdik. Buradan sonra artık eve geçeceğiz. Ben yine yemek bir şeyler yapacağım. Evlatlarım gibi oldular. Doyuruyorum onları.
Ya.
Hadi yarına çıkmayı umut ediyoruz. Yemekten tek beklentimiz bu.
Ben bugün zehirlendim, haberiniz olsun.
Konuşturtmayın beni arkadaşlar. <laughs> İşte diyecek bir şey yok. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Yarın devam ediyoruz Tiflis gezimizi. Yarın o bir taraflara geçeriz. Bir şey diyor musunuz?
Görüşürüz.
Bol ayıcıklı selamlar.
Hadi Allah'a emanet olun.
Pandalı.
Görüşmek üzere.